Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bir televizyon kanalında yaptığı son açıklamalar kafaları karıştırdı. Özellikle çıraklık ve stajyerlik durumunu kapsam dışı olmasıyla ilgili sözleri emeklilik hesaplarını alt üst etti. Bir de E Y T konusu var, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sosyal güvenlik uzmanlarının yorumlarını e, eleştirdi. Onlara dair bir takım sözler söyledi. Cevap hakkı doğdu tabii ki e, öbür taraftan da e, bunları özellikle E Y T sürecinde halkı e, bilgilendiren e, güvenlik uzmanı Sayın Özgür Erdursun ile konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Özgür Erdursun.
Hoş bulduk Emre Bey, çok teşekkür ediyorum.
Çalışma Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'in sözlerini ben size soracağım ama öncelikle sizi sizin gibi halkı E Y T konusunda aydınlatan, süreci ve kitleyi diri tutan sosyal güvenlik uzmanlarına yönelik sözlerini sormak istiyorum. E, diyor ki e, Sayın Bakan, biz burada doksan, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girmiş olanların emeklilikte karşılaştığı yaş sorununun hazırlıkları içindeyiz. Bize daha çok uzman diye çıkanlar bir hesap yapıp şöyle olacak diyen arkadaşların rakamları doğru değil. Ellerinde veriler yok. E, bu sözlere cevap hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Emre Bey şöyle, Sayın Bakan'ın açıklamalarını ben de izledim. Ee, tabii ki bizim elimizde veriler yok. Ancak devletin verilerine ulaşıp biz bir çalışma yaptık. İsterdim ki bu yirmi yıllık süre içerisinde bizden önce devletin yetkilileri, Sayın Vedat Bilgin'den önceki Çalışma Bakanları da çıksın açıklamalar yapsın. Bu arada ben şu anda emeklilikte yaşa takılanların son sayısının dört milyon dört yüz bin olduğunu söyledim. Bir önceki Çalışma Bakanı Sayın Jülide Sarıeroğlu da birkaç gün önce bir açıklama yaptı. dört buçuk milyon E Y T'li var dedi. Demek ki bizim söylediğimiz rakamda bir yanlışlık yok, değil mi? O kişi de herhangi yoldan geçen biri değildi. Bir önceki dönem Çalışma Bakanıydı. Bizim çalışmalarımız sadece emeklilikte yaşa takılanlar konusu değil, Türkiye'de çalışma sistemi, çalışanların mutsuzluğu, istekleri, beklentileri, kayıt dışılık ve buna benzer e, birçok mağduriyet doğuran konularla ilgili nasıl çözümler üretilebilir? Ben bunları anlatan bir kişiyim. Ama şöyle, bakana da biraz katıldım. Şöyle katıldım çünkü şu anda hükümete yakın televizyon kanallarında sosyal güvenlik uzmanı diye televizyonlara çıkartan kişilerin konulardan haberi yok. Bunu bana söylemedi büyük ihtimalle. Çünkü benim bildiğimi biliyorlar. Diğer kendi televizyon kanallarında çıkardığı kişilere söylediler ama onları da zaten kendileri çıkartıyorlar. O kişilerin çok şey bilmediğini ben de biliyorum. Ee, onu baştan söyleyeyim. Ben hiç üzerime alınmadım. Çünkü benim söylediğim her şey e, Devletin verilerinden hazırladığım e, rakamlardır.
Sayın Erdursun, E Y T ile ilgili olarak e, çıraklık ve stajyerlik durumu e, hakkında e, sizce neden e, sigorta girişi yapılmamış ve e, çıraklık ve stajyerlik durumu bu kapsama dahil değil dedi. E, hesaplar değişecek mi bu konu, bu durumda?
Ya şöyle aslında Emre Bey, böyle bir imkanımız olsa, mesela Çalışma Bakanı bir program yapılsa, biz de yanında olsak, biz de soru sorabilsek, beraber böyle bir konuşabilsek, neyin ne olduğunu da böyle insanlar görse, çok isterim aslında bunu. Çünkü Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin bu işleri bilmeyen birisi değil.
Hı hı.
Ancak olaylara tam olarak hakim değil. Olayları biliyor ama kısıtlı biliyor. Daha çok o puzzle'ın parçalarını yerlerine koymakta biraz sıkıntı yaşıyor. O da nedir? Mesela stajyer ve çıraklarla ilgili soru sorulduğunda böyle şaşırmış gibi davrandı. Nasıl yani, zaten onlar için e, hastalık primi yatırılıyor. Biz zaten bunu biliyoruz. Stajyer ve çıraklar okulları tarafından bir işe gönderilir ve kendi adlarına iş kazası, meslek hastalığı primi yatırılır. Yüzde bir tüm kollara tabi prim yatırılmaz. Bunu biliyoruz zaten.
Hı hı.
Bu nedenle de başlangıç olarak sayılmaz başlangıç. Ancak Türkiye'de şu anda ara eleman ihtiyacının bu kadar fazla olduğu, işletmelerin personel bulmakta sıkıntı yaşadığı, herkesin üniversiteyi, dört yıllık üniversiteyi bitirip masa başı iş aradığı bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Çalışma Bakanlığı olayı görmeli ve şöyle karar vermeli. Biz ara eleman sorununu nasıl çözeceğiz? Suriyelilerle mi çözeceğiz? Afganlarla mı çözeceğiz? Bizim şu anda tesisatçıya ihtiyacımız var. Ara eleman muhasebeciye ihtiyacımız var. Ara eleman elektrikçiye ihtiyacımız var. Makine tamiratı yapacak kişiye ihtiyacımız var. Var da var. Ara eleman dediğimiz bunlar.
Hı hı.
Bunlar için de stajyerlerin ve çırakların özendirilmesi gerekiyor. Meslek okullarının çoğaltılması gerekiyor. Ve bununla beraber de meslek okullarına gidecek olan gençler de aslında hem üniversiteye gitmeyi tercih etmeyecekler. Gereksiz yere birçok üniversite açılmayacak. Gereksiz yere üniversiteyi okuyormuş gibi gözüküp de hiçbir şey bilmeyip mesleksiz kalacak ve iş bulamayacağına meslek okuluna gidip mesleğini öğrenip ve bu işi yapması çok mantıklı diye düşünüyorum. Ben bir ticaret lisesi mezunuyum. Daha sonra üniversiteyi okudum. Mesleğimde devam ettim ve şimdi sizinle ben bu konuları konuşuyorum. Demek ki ben meslek lisesine gitmekte ne kadar iyi yapmışım. Özendirilmesi gerekiyor. Türkiye'nin her yerinde, her yer İmam Hatip Lisesi, her yer İmam Hatip Lisesi olamaz.
Hı hı.
Tarım okullarına ihtiyacımız var. Turizm okullarına ihtiyacımız var. Tekstil okullarına, makine okullarına, elektrik, elektronik, birçok konuda bizim bilişim konusunda ara elemana ihtiyacımız var.
Sayın Bakan'ın ilk önce bunu bilmesi lazım. Ön yargılı. O kişiler zaten prim yatırmadılar ki. Nereden bilsin on üç on beş yaşındaki bir çocuk adına prim yatırılıp yatırılmadı. Ben de sigortalı olduğumda bana bir sigorta kartı verildi. Ben sigortalı olduğumu zannettim. Daha sonra öğrendim. on beş yaşında, on üç yaşında tabii ki sigortalılık olmaz. on sekiz yaş baz alınarak bu kişilere borçlanma hakkı verilmeli. İsteyenler bir gün borçlanabilmeli, isteyenler otuz gün ya da staj süresinin tamamı kadar borçlanma yapabilmeli ve bu sorun çözülmelidir. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi sadece değil, tüm stajyerlerin ve çırakların ilk işe başladıkları tarih değil. Bakın, ilk işe başladıkları tarih sekiz Eylül doksan dokuzdan öncesi E Y T'li sayılmalı. Ancak başlangıçları on sekiz yaşını tamamladıkları tarih olarak kabul edilmelidir. Bu şekilde stajyer ve çırakların hem mağduriyeti çözülür hem devletin kasasına para girer. Ama biraz daha olaya geniş pencereden baktığımızda da meslek okullarına özendirme konusunda devlet elini taşın altına koymuş olur. Sayın Bakan olaya çok sığ baktı. Ben de neden öyle bir açıklama yaptı anlayamadım. Biraz daha geniş çerçevede bakabilirdi. Stajyerlerle ve çıraklarla ilgili kapıyı kapattı maalesef. Çok net söylüyorum, kapıyı kapattı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizler bu konuyla ilgili stajyerlere ve çıraklara bu hakkın verilmesi gerektiğini, nasıl borçlanma yapılabileceğini, on sekiz yaşın nasıl dikkate alınabileceğini mesleğim gereği anlatmaya devam edeceğim. İşte sosyal güvenlik uzmanları anlatıyor diyor. Ben E Y T'yi anlatmasaydım, E Y T dernekleriyle, federasyonla, E Y T yetkilileriyle beraber biz anlatmasaydık bu konuları, şu anda Türkiye'de E Y T konuşulmazdı. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili diğer konular da konuşulmazdı. Şu anda Türkiye'de sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konuşuluyorsa biz profesyonelce bildiklerimizi anlattıkça halk bunlara inandı. E, halk bize inanmasaydı, E Y T konusunda arkamızdan gelmeseydi E Y T'yi bugün Sayın Bakan gündemine alacak mıydı? Almayacaktı. Demek ki bizim söylediklerimizin doğru olduğunu siz de biliyorsunuz. Millet de biliyor. Ben en önemlisi ben biliyorum. Ben şu anda anlattıklarımın hepsi doğru ve yararlı.
Hı hı. Hı hı.
Bu daha çok kişi olmalıyız. Halka daha çok bilgiler aktarmalıyız diye de düşünüyorum. Stajyer ve çıraklar, yani şöyle, ben şimdi staj ve çırakla ilgili Sayın Bakan'ı dinledikten sonra umudumu kaybettim açıkçası. Ama e, umudumuzu kaybettik, pes edelim demiyorum. Mücadele etmeye e, e, stajyer ve çıraklar da devam etsinler. Çünkü seçim öncesi ne kadar çok baskı yaparlarsa bu işin olma ihtimalini arttırabilirler.
Hı hı.
E Y T kesinlikle yasalaşacak Aralık ayında. E Y T üzerinde tek formül ama Sayın Bakan bir ara böyle yaş falan dedi. Ama Sayın Bakan kaç yaşında emekli olmuş? Sayın Bakan ya kırk beş yaşında emekli olmuştur ya kırk altı yaşında emekli olmuştur.
Hı hı.
Ama Türkiye'de çok erken emeklilik.
Evet.
Ya sanki kendileri Emre Bey yetmiş yaşında emekli olmuş gibi millete ayar veriyorlar.
Hı hı.
Yani Yaşar Okuyan da öyle. Yani Yaşar Okuyan iyi ki yaptım, iyi ki yaptım diyor. Yani sen kaç yaşında emekli oldun? Sizin programınıza katılsa lütfen bir sorun kaç yaşında emekli oldu? Ee, ara sıra geliyorsun programımıza da. Yaşar Okuyan
Ya bir kere geldi, onda da e, çok büyük tepki gördük sağ olsunlar. <laughs> Hı hı.
gelsin, katıldığında sorsun. Desin ki ben sorun, desin ki ben şu yaşta emekli oldum. Çalışma Bakanı'na bir imkanımız olsa da sorsak kaç yaşında emekli oldun? Cumhurbaşkanı kırk altı yaşında emekli olduğunu biliyoruz. Yani sanki kendileri yetmiş yaşında emekli olmuş da aman aman erken emekli etmeyelim milleti.
Hı hı.
E sen nasıl emekli oldun? Alma öyleyse o emekli aylığını. Niye alıyorsun öyleyse? Hak ettiğin için aldın değil mi? E bu millet de hak etmişti zaten. Onun derdine düştüler. İnsanlar anayasal bir hak ellerinden alındı diye zaten bu mücadeleye girdi. E Y T konusunda beş bin prim günü yaş şartı aranmadan S S K'lıların on sekiz yaş baz alınarak kadınların yirmi, erkeklerin yirmi beş yıllık sigortalık süresini tamamlayarak yasal haklarının verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bağkur ve emekli sandığında yedi bin iki yüz dokuz bin gün. E, Bağkur'la ilgili de Sayın Bakan geçenlerde kendisi söylemedi mi Emre Bey? E, prim eşitlemesi yapabiliriz demedi mi?
Evet.
Prim eşitlemesi nedir? Ha, demek ki Bağkur'un gün sayısı fazla, bir esnaf sordu ya bizden dokuz bin gün istiyorsunuz. Biz bugünümüzü nasıl tamamlayacağız? Sayın Bakan da biz prim eşitlemesi yapabiliriz dedi. Prim eşitlemesinde ben bir sosyal güvenlik uzmanı olarak siz bana soruyorsunuz ya nedir prim eşitlemesi? E, öyleyse dokuz bin günün aşağı çekilmesi, yedi bin iki yüz günün S S K'ya göre aşağı çekilmesi diye söylüyoruz. Sonra bir çalışma yapılmıyor ama uzmanlar bu konuyla ilgili e, insanların beklentilerini arttırdı. Ya ben arttırmıyorum, bakanın kendisi söylemiyor. Kendisinin söylediğini ben zaten söylüyorum. Ve olması gerekenleri de söylüyorum.
Hı hı. E Y T konusuna girmişken siz e, sosyal medyada özellikle yaş konusunda geri adım atmayın diye bir e, çağrıda bulundunuz. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Emre Bey, şu anda ben siyaset bilimi okudum, ekonomi okudum, sosyal güvenlik uzmanıyım. Az çok siyasetçileri tanıyorum. Şu anda böyle alttan alttan bir şey söylemeye çalışıyor bakan. İşte yani otuz beş, otuz sekiz, işte kırk yaşında emekli oldu falan derken bir yaş getirmeyi düşünüyorlar. Kadınlara kırk sekiz, erkeklere elli. Ama bunu E Y T'leri diyorum ki kabul etmeyin. Seçim öncesinde kabul etmeyin. Ha, benim yaşım bir yılım var, iki yılım var, oh benim için iyi oldu, ben emekli oluyorum deyip bireysel duruma bakmayın. Kitlesel bakın. E Y T'lere haksızlık yapılmasın. Tüm E Y T'ler aynı şekilde yaş şartı olmadan emekli olsunlar. Çünkü adı üzerinde emeklilikte yaşa takılma. Emeklilikte yaşa takılmış mı? Emeklilikte yaşa takılmış. Öyleyse o yaş şartının kaldırılması gerekiyor. Burada da on üç yaşındaki birisinin başlangıcına göre emekli edin demiyorum. on sekiz yaş baz alınacak. Arabayı biz on sekiz yaşında kullanabiliyor muyuz? Biz e, on sekiz yaşına geldiğimizde evlenebiliyoruz, araba kullanabiliyoruz, iş yeri açabiliyoruz.
Hayır.
Yani on sekiz yaşına gelen birey artık e, birçok konuda ehliyet sahibi.
on sekiz yaş zaten baz alınır. Geçmişte de böyleydi. on sekiz yaş baz alınarak ilk sigortalılık tarihi değil. on sekiz yaş baz alınarak kadınların yirmi, erkeklerin yirmi beş yıllık sigortalılık süresi tamamlanması ve beş bin prim günüyle emeklilik hakkının ben verileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle öngörüyorum. Aksi bir durumda hem stajyerlere hak vermeyeceksiniz, çıraklara hakkını vermeyeceksiniz. E Y T'lere ayrıca yaş şartı getireceksiniz. Bakın artık prim günü Allah'tan konuşulmuyor, ayrıca bir prim günü. E, bu şartlar, koşullarda hükümet çok tepki alır. Muhalefet şu anda çok yetersiz. Muhalefet bu konuyu konuşacağına, şu anda Türkiye'de bir numaralı konu asgari ücret, ücretler, düşük ücretler, e, ücretlere ne kadar artış olacak, emekliler geçinemiyor, kirasını ödeyemiyor, enflasyon, hayat pahalılığı, gelecek kaygısı, eğitim, adalet, yolsuzluk. Türkiye'de bunlar konuşulurken muhalefetin ortaya başörtüsünü atması, e, gerçekten de e, bir akıl tutulması ve bu konuya hiç anlam veremedim. Türkiye'de bunlar konuşulurken muhalefet aldı, iktidarın elinden e, konuyu başka yere götürdü. Muhalefet bence yani özüne dönmeli, halka dönmeli, halkın sorunlarına dönmeli ve bu konuları konuşması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü her televizyon kanalında E Y T konuşulurken bir anda başörtüsü konuşulmaya başladı. Ben bundan çok rahatsız oldum. Çünkü Türkiye'de şu anda kimsenin ben başörtüsüyle ilgili sorunun olduğunu düşünmüyorum. Geçenlerde yani ben yolda trafik polislerini görüyorum, kadın polisler. Zaten başörtüsü takıp üzerine şapka takıyorlar. Şu anda onları görmüyor muyuz? Onlara bir şey diyen mi var?
Görüyoruz. Yok.
Bir şey diyen var mıydı? Nereden çıktı şimdi? Ama E Y T'nin ne olacağını biliyor muyuz?
Evet.
Nasıl çözüleceğini bakın stajyerler, emekliler, emekli aylıkları. Şu anda en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira Emre Bey. Kiralar beş on bin liraya çıktı. Enflasyon artmaya devam ediyor. Son yirmi beş yılın en yüksek enflasyonu yaşıyoruz. Enflasyon hayat pahalılığı demektir. Hayat pahalılığı aldı gitti. Önümüzü göremiyoruz. Çoluk çocuğumuzun geleceğinden küçük siyasilerin kendi iç çekişmeleriyle biz geleceğimizi kaybedemeyiz. Bugün başörtüsünün konuşulması Türkiye açısından utanç verici bir durumdur. Çünkü Türkiye bunları konuşacak bir ülke değil. Yani şu anda herkes zaten özgür. Kimsenin kimseye karıştığı da yok. Geçmişte bazı sorunlar yaşanmış olabilir ama atlatıldı. Bunlar bitti. Tekrar aynı yarayı kaşımanın, kaşımanın, kaşımanın bir anlamı yok. Gerçek yara çalışanların, işsizlerin, emeklilerin mutsuzluğu, gelecek kaygısı, çoluk çocuğuyla ilgili endişeleri. Ya bu konulara bizim odaklanmamız lazım. Ne kadar çok iş yeri nasıl açılabilir?
Hı hı.
Yatırımcı nasıl tekrar güven sağlayıp iş yeri açabilir? Yanına şu anda e, milyonlarca kişi üniversitede okuyor. E, bu okul bitecek, mezun olacaklar. Bu gençler ne olacak?
Evet.
İş bulabilecekler mi? İşsizler ordusuna yenileri mi katılacak?
Hı hı.
Umutsuzluk mu olacak?
Asgari ücretli sorabilir miyim? Ee, asgari ücretle ilgili olarak e, öncelikle e, ücret beklentisini, hani asgari ücrete zam ne kadar olur? Sizin kafanızda bir oran var mı? Sizin hesabınızda bir oran var mı Özgür Bey? Önce onu sormak istiyorum.
Emre Bey, hemen size söyleyeyim.
Bir de bir tamam.
Ben bununla ilgili bir çalışma yaptım.
Buyurun.
Şimdi asgari ücrete yüzde elli oranında bir zam yapılmıştı biliyorsunuz. Asgari ücrete seçim öncesinde yine yüzde elli oranında bir zam yapılır. Emekli aylıklarına da ben yüzde elli zam yapılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
TÜİK'in açıklayacağı enflasyona göre normalde altı aylık, son altı aylık yıllık bazdaki enflasyonla emeklilerin işi yoktur emekli aylığı artışında. Son altı aylık enflasyona göre enflasyon farkı alırlar. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadarki dönem için yüzde kırk iki enflasyon farkı alındı. Şimdi Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayı için ikinci altı ay iki bin yirmi ikinin ikinci altı ay içinde bir Ocak'tan itibaren ikinci altı ay enflasyon farkı alınacak. TÜİK diyor ki Temmuz ayında iki nokta otuz yedi, Ağustos'ta bir nokta kırk altı, Eylül'de üç nokta sıfır sekiz. Bunun ortalaması bu şekilde devam ederse yüzde on dörtlerde bir enflasyon farkının verilmesi lazım. Biraz daha enflasyon artar, hadi on yedi yirmi diyelim. Ama seçim öncesinde yüzde on yediler, yüzde yirmiler asgari ücrete, emeklilere enflasyonu TÜİK böyle açıkladı, biz böyle veriyoruz demeye hükümet cesaret edemez. Bu nedenle de en düşük emekli aylığı beş bin lirayla beş bin iki yüz elli lira bandında olur. Asgari ücret de sekiz bin lirayla sekiz bin iki yüz elli lira bandında olur diye düşünüyorum. Asgari ücret artışıyla beraber işsizlik artabilir, maliyetler çok yükselebilir. Bunu işverenler karşı.
Hı hı.
Hükümet bunları düşünmez. Asgari ücreti arttırırken hükümet bir taşla iki tane kuş vurur. Birincisi asgari ücreti arttırıyorum der. Türkiye'de yedi milyon kişi asgari ücretle, aileleriyle beraber on beş milyon kişi. Asgari ücreti arttırıyorum der, onların gönlünü alır. İkincisi asgari ücreti arttırıyorum derken aslında sigorta primlerini arttırır. Asgari ücreti devlet ödemez ki. Asgari ücreti esnaf ve işverenler öder. Devlet de asgari ücret artışla beraber primlerini, yani gelirini arttırır. Asgari ücrete yüzde elli artış demek, işverenin cebinden yüzde elli daha devletin kasasına ayrıca sigorta primi ve vergi girmesi anlamına gelir. Bu nedenle bir şeye zam yaparak, devletin gelirini arttırarak ve de artışla beraber alkış alacağı tek iş asgari ücret artışı. Bakın asgari ücreti arttırır, kendi gelirini de arttırır ve de alkış alır.
Hı hı.
Bunun için de hükümetin yüzde elli değil yüzde altmış da çok hoşuna gider. Ama yüzde elliler bandında olacağını düşünüyorum.
Ee, bir on bin lira beklentisi vardı. Siz sekiz binde sekiz buçuk arasında bir e, rakam söylediniz.
sekiz bin sekiz yüz elli lira.
on bin lira.
Ya şöyle bir şey Emre Bey, on bin lira da olabilir. Bir şey diyemem dedim ya, devletin kasasından çıkacak bir para değil ya, işçi, işçinin cebine girecek, esnaf ve işverenlerin cebinden çıkacak.
Hı hı.
Bu nedenle on bin lira da öngörebilirler. Ama ben bunu çok mümkün görmüyorum.
Hı hı.
Ben yüzde ellilerde, ha şöyle olabilir, on bin lirayı şöyle yapabilirler.
E, sekiz bin iki yüz elli liraya kadar yüzde elli artış yapıyoruz. İşte bin yedi yüz elli lirasının da zaten olması gereken, hep benim savunduğum iş budur zaten. İşte, e, yüzde elli esnaf ve işverenler zam yapsın. bin yedi yüz elli liranın da bin lirasını hazineden, yedi yüz elli lirasını da işsizlik sigortası fonundan devlet olarak biz karşılayalım.
Hı hı.
Çalışanın cebine de on bin lira para girsin diyebilirler. Ama bu tüm ücretlere de yansıtılmalı. Yani bu sefer bakın, Türkiye'de asgari ücret on bin lira olursa Emre Bey, gerçekçi olalım, biz bu ülkede yaşıyoruz. Bugün liseyi ya da üniversiteyi yeni bitirmiş. Hiçbir iş bilmiyor. Sizin kanalınızda gelecek, artık ben okulu bitirdim ama hiçbir şey bilmiyorum diyecek birisini.
Hı hı.
Kanalınızın patronu on bin lira asgari ücret verse, yemek, yol, sigorta primleriyle beraber on beş on altı bin lira. Bunu kabul eder mi işveren? Ya da ona hiçbir şey bilmeyen birisine bugün yirmi yaşında geldi, yanınızda başladı, on altı bin lira maliyetli birisine siz demeyecek misiniz ya benim yaşım e, kırk beş yaşına gelmişim, elli yaşına gelmişim, benim aylığım ne olacak diye sormaz mısınız? Çalışma hayatında asgari ücret arttırmak mantıklı değildir.
Tabii.
Asgari ücretsi gündem dışı çalışan sayısının asgari ücretle oranını azaltmak önemli olandır. Türkiye'de Avrupa'daki gibi yüzde üç asgari ücret oranı olursa biz bunları konuşmayız. Ama asgari ücret on bin lira olursa çalışanların yüzde sekseni asgari ücretli olacak. Herkes asgari ücretli.
Evet.
Yani bunlar ileriye dönük çözüm üretecek bir durum değil. Şöyle olabilir. Hep söylüyorum asgari ücret konusunda. Bir süre belirlenmeli. İlk işe başladı. Bir yıl, iki yıl mesleki tecrübe süresi. Bu durumda asgari ücret biraz düşük olur. O kişiler mesleki tecrübe süresinde iş bulurlar, çalışırlar, sigorta primlerinde devlet katkı koyar. İşte bir yıl devlet belirler, bir buçuk yıl, iki yıl sonrasında da prim gün sayısı arttıkça ücretleri artar.
Hı hı.
Bu kişiler de sigortasız çalışmaz. Kayıt dışılık olmaz. Çalıştıkça, prim ödendikçe aylığı artar. Bir de bunun üzerine de emekli aylığı hesaplama sisteminde değiştirirseniz, çalıştıkça, prim ödendikçe iyi de bir ileride emekli aylığı alacağını bilirse o kişiler sürekli çalışmayı tercih ederler. Çalıştıkça hem aylıkları hem de emekli oldukça alacakları aylığın yükselmesiyle beraber devletin kasasına daha fazla girer. on milyon kişi kayıt dışı çalışmaz. Çalışma düzeni, disiplini kaybolmaz. E düşünün, asgari ücret şimdi on bin lira olacak. yirmi yaşında bir gence on bin lira verdiniz. on beş yirmi yıldır çalışan elli yaşındaki bir adama da on bin lira veriyorsunuz. O da asgari. Burada iş disiplini sağlayamazsınız. Bir düzeni sağlayamazsınız. E, öyleyse o da diyecek ki ben de yirmi istiyorum. Öbürü diyecek ben de otuz istiyorum.
Hı hı.
Öyle bir durumda da bu tamam esnaf çeki ben veriyorum. Öyleyse veriyorum, ücretime yansıtıyorum. Malıma yansıtıyorum. Fiyatıma yansıtıyorum. Hizmetime yansıtıyorum. E, öyleyse şöyle yapacağız. E, gideceğiz bir ekmeği kırk beş liraya bir ekmek alacağız. elli liraya bir ekmek alacağız.
Ona doğru gidiyor şu anda.
Evet, maalesef.
Ona doğru gidiyoruz zaten emin adımlarla. Bu nedenle ayakları yere basar e, uygulamaların e, hayata geçmesi lazım. Birinci öncelik enflasyonun düşmesi gerekiyor ki Türkiye'de şöyle herkes bir kendine bir çeki düzen versin. Enflasyonun düşmesi için de sadece devlet yetkililerinin açıklamalarıyla enflasyon düşmez. Ee, insanlar özgürlüklerinden e, özgürlüklerinin kısıtlanmasını istemiyor. Adalet sistemi dediğimizde ya adalette ne var ki diyorlar. Herkese eşit ve adaletli bir adalet sisteminin olması lazım. Sizinle ben aynı suçu işlediğimde benim bir partiden tanıdığım varsa, ben sıyrılıyorsam siz cezaevine giriyorsanız işte bu ülkede enflasyon düşmez.
Evet. Evet. Bu değerli yorum ve analizlerinizi bizlerle Yeniçağ T V ekranlarıyla paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Özgür Erdursun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen herkese selamlar, saygılar.
Tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.